Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Caner Aydın. Bugün sizlerle birlikte Pokemon'un yeni oyununu deneyeceğiz. Bir MOBA oyunu. Test aşamasında daha dünyaya çıkmadı. Ben yine bu oyunu buldum. Tüm değişik oyunları buluyorum zaten. Şimdi de karakter incelemesi yapacağız ilk önce ve sonra oyuna geçeceğiz. Oyunun nasıl işlediğini göreceğiz. Böyle kupa yolu var. Kupalarla bir şeyler, yani ödüller kazanıyoruz. Para, yem galiba. Bilet. Yem mi o, ne o? Onu tam anlamadım. Onu anlayacağız, bilmiyorum. Bir de karakterler var burada. Karakter kazanıyoruz. Daha demin bir tane kazandım ben. Şöyle göstereyim. Bunu kazandım. Bir de Pikachu'm var benim. Pikachu'yu seçtim ben. İlk karakterim o benim. Pokemon'lara bakalım buradan hemen bir göz gezdirelim. Pikachu, Slowbro, Machamp, Gardevoir, Absol, Crustle, Venusaur, Charizard, Blastoise. Çok seviyorum ben bunu ya. Bir de arkasına bakın ne kadar detaylı yapmışlar. Yani oyun içinde de böyle çok güzel bir oyun yani. Detaylı detaylı yapmışlar oyunu. Zorluk derecesi falan yazıyor şurada. Daha başka Gengar, mister Mime, bunu çok seviyorum. Snorlax, Garchomp, Lucario, Greninja, Kaplumbağa Ninja yani. Talonflame, Cinderace, Cinderella, Eldegoss, Cramorant. Evet, karakterlerimiz bu kadar. Hepsinin ayrı ayrı gücü var. Ben Pikachu'yla Pikachu'yu seçtim, onunla başladım. Şuradan elmaslar falan geldi. Dediğim gibi oyun test aşamasında daha. Buradan kostümler falan alabiliyoruz. Kostümleri de göstereyim hemen. Sonra da bakalım bir nasılmış oyun. Ben şunu çok istiyorum. Köylü Charizard, Pikachu, Hip Hop Pikachu. Bir de tatildeki Machamp. Bunlar da biletle birlikte alınıyor işte galiba. Tamam. Şimdi oyuna başlayalım. Bir ön izleme yapalım oyuna.
Benim ismim Beneş. Eğer Türk testerlar varsa onları da beklerim, birlikte oynayalım.
Üç dört A dört kağıdı dolduruyorum yani.
Kabul edecek son bir kişi kaldı. üç, iki, bir, hadi etmedi.
Orada kültür biliminde bak içerikleri aç oku.
Ha, etti. Evet. Seni seçtim Pikachu.
Okumak zoruna gidiyor. Ben ne yapayım sana? O zaman benimle niye tartışıyorsun habire? Ya kültürünün içinde her şey var. Yemeği de var, halk oyunu da var, giysi de var. Orada yetiştirilen bitkisi de var. Her şey var yahu, Allah Allah.
Daha fazla, yani buradaki gördüğünüz tüm karakterler bende şu anda. Daha fazla karakter de satın alacağım tabi ilerleyen zamanlarda.
Araştırma yapmaya çalışıyor. Ay, sürekli itiraf her şeyi çok biliyor.
Buradan kostümlere bakabiliyoruz. Nasıl kostümleri var diye. Özelliklerimiz değişebiliyor bu arada oyun içerisinde. Seviye atladıkça.
O zaman dinlersin. Ben söyleyince dinlersin de o zaman dinlersin.
Şimdi tabi bu kostümler bende olmadığı için kostümsüz oynayacağım. Bunları değiştirebiliyoruz. Oo, kostümü varmış. Ben eş. Kendimi şöyle yapayım hatta. Heh. Şimdi oyuna başlaması biraz zaman alıyor tabi. Çünkü test aşamasında olduğumuzdan dolayı. Daha oyun globale bile sunulmadı. Yani Türkiye serverı falan hiç yok. Asya falan. Nerede çıktıysa oraya server var sadece. Ama tabi biz Avrasya'da olduğumuzdan Avrupa'da da olsa Asya'da da olsa server azıcık çekiyor. Ne açsam acaba? İkinci özelliğimle stun atıyorum. Birinci özelliğimde aşırı hasar veriyor. Birinciyi açalım. Buraya e, toplarımızı atacağız. Poke toplarımızı.
Şimdi buraya kesin biri gelir. Şuraya pusalım da. Aa, burada burada Charizard var. Charizard'ı alacağım hemen. Charizard'ı alıyorum, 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 alıyorum. Gel buraya. Aldım seni. Şuraya S'ye atalım. Tamamdır. Orayı bizden yapmalıyım. Daha fazla video çekmemi ister misiniz? Böyle yorumlara yazın. Ona göre çekerim belki. Şimdi yıldırımı açacağım. Diğerini pek sevmiyorum ben. Adamı takip eden bir top ama yani nasıl diyeyim, alanı küçük onun. Aha, işte bu kadar kolay ya. Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Kaç, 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 kaç. Oh. Şu cana bak ya. Tam ortalıkta üste dönüyorum. Şu an dört tane poket topum var. Bu bize güçlendirme veriyor. Ya yanlış yere attım ya. Tutturamadım onu. Tamamdır. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Saldır koç. Bum. Bu ikisi çok güzel bir combo ya. Hadi, hadi alabilirim, alabilirim. Ah! Niye kimse gelmiyor ya? Birisi gelse onu alacaktık. Toplan atayım. Bak nasıl da kaçıyor benden. Hasar veremiyor çünkü o. Saldır, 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 aldık onu. Tamamdır. Onu da alırız. Alırız onu. Saldır, saldır. Oo, tamam. Boom. Saldıralım mı? Saldır, saldır.
Hadi hadi. Al al al. Tek bir vuruştu ya. Bir vuruş kalmış. Alırsın bence ya. Greninja. Saldırın büyük senin. Aldı. Asist geldi bana da. Aa yo, direkt ben almışım. Aa, oradan bir kill daha çıkar mı? Çıkmaz çıkmaz. Buradan kaçalım biz. Aslında belki alabilirim. İşte bu, aldık. Benim canım az da olsa hasarım fazla olduğu için ben geride kalıp saldırıyorum. Şimdi buraya gelirse diye bekliyorum da gelmiyor. Nereye gidiyor? Ha, sayı yapacak. Al bakalım. Ben de senden sayı yaptım. Gel buraya. Oo. Topları al, aynen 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 topları al. Dur ya. Hadi alalım da onu. O evrimleşti. Evrimleşti. Tamam, ben de ultimi açtım. Biraz şurada can yenileyeceğim hemen. Tamam, geldim. Aldık onu hadi. Hadi Charizard. Sen bir Charmander değilsin Charizard, sen hadi hadi. Biraz daha, biraz daha, biraz azıcık kaldı. Oo. Öldüm ben. Neyse ki poke topum yoktu. Poke topum olsa puanlar gidecekti. Sayı attı ya. Oraya ele geçirecek onlar. O da attı ve ele geçirdi.
Alın onu, alın alın. O sayıyı atmasın. Dayanıklılığı fazla onun ya, kabuğu olduğundan dolayı. Aldım onu. Burada üste dönmeliyim. Geldim. Hadi hadi. Heh, tamam, yakaladı onlar. Ben de üste gideyim. Üstten de saldırı var. Oo, yakalandım. Yakalandım, kaçmalıyım. Kaç Kaçamadım. Şöyle sesi biraz daha arttırayım da size ses gelmiyordur. Tam midi atlayalım şöyle. Takıma yardıma gitmeliyim hemen. Takıma yetişir miyim ki? Yetiştim. Aldım seni. Aldım onu da. Yani aldık. Biz de aldık. Tamam. Oo, burada top var bir sürü. kırk yedi tane puanım oldu. Bu puanlarla zafer bizde. Hadi hadi.
Base'de alırız. altı yüz doksana iki yüz doksan dört skorla biz kazandık. Ben Ash seviye üç oldum. Evet, bir video daha çekmemi isteyen varsa söyleyebilir. Ben de çekerim. Bir beğeni bir de yorum yazarsanız bir daha çek diye çekerim ben. Buradan ödülleri tamamlayarak karakterleri açabiliyoruz yine. Burada da şey, e, yedinci günün görevlerini tamamlayınca bize kostüm hediye ediliyor. Şimdi benim bir sürü param oldu. Bu paralarla ne yapabilirim? Bir tane karakter satın alabilirim. Mesela Absol. Absol'u alabilirim aynen. Absol'u alalım. Şöyle. Absol artık benim. Bir dahakinde Absol kullanacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.